Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İran hudut hattında incelemelerde ve denetlemelerde bulunan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ile telefonla görüşerek alınan önlemlere ilişkin bilgi aldı. Sınırın sıfır noktasında görev yapan hudut birliklerinin komutanlarına da seslenen Erdoğan, "Bir yalan terörü Türkiye'de estiriliyor. Bu yalan terörünü biz sizinle beraber aşacağız. Özellikle de bu sınırlarda ördüğümüz duvarlarla giriş çıkışlarda da tamamen engellemiş olacağız" dedi.
Çok farklı bir dönemden geçiyoruz malum. Yani bir taraftan sel afetleri, bir taraftan yangınlar, bütün bunlar devam ederken hudutlarda da tabii malum bir sıkıntı ama bu daha çok dedikoduya dayalı bir sıkıntı ve bu dedikoduya dayalı sıkıntıları da inanıyorum ki sizler bertaraf edeceksiniz.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever ve 2. Ordu Komutanı Orgeneral Metin Gürak ile İran hududundan alınan önlemleri yerinde inceledi.
Bunları da aşmamız gerekiyor. Çünkü bir yalan terörü Türkiye'de estiriliyor. Bu yalan terörü biz sizinle beraber aşacağız. Ve özellikle de tabii bu sınırlarda ördüğümüz duvarlarla inşallah buralara giriş çıkışı da tamamen engellemiş olacağız. Çünkü bu hudutlardaki duvarlarımız bizim emniyet duvarlarıdır, güvenlik duvarlarıdır. Bunu sizlerle başardığımız takdirde de inanıyorum ki tüm silahlı kuvvetlerimizin, tüm güvenlik güçlerimizin yükü daha da hafifleyecektir. Ben bu duygular içerisinde sizleri tebrik ediyorum, kutluyorum. Başarılarınızın artarak devamını diliyorum.